Eklemeye çalışacağım arkadaşlar. En üstünde de durabilir, sorun olmaz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak isteyen abone olabilir. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Heyecanlanıyorum, o yüzden kusuruma bakmayın. Bu şekilde 2 adet 2 kilo salatalık vardı arkadaşlar. 2 kilo salatalığımdan 5-6 tane, 5 tanesi kaldı arkadaşlar. Onu da karışık turşuya koyacağım. Bu şekilde siz de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rengi çok güzel arkadaşlar. Bakın. Ağzını aşağı kapayalım arkadaşlar bunları. Üzerlerini de kapatacağım. Bu şekilde yapıyorum. Yardımcı oluyor nohut. Bakın arkadaşlar, salatalık turşularımı koyuyorum. Bunları turşularımı yapıyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Nohut koyuyorum. Nohut asla bozulma yapmıyor arkadaşlar. Nohutu yani istediğiniz zaman açıp yiyebilirsiniz. Nohut turşu beklet. Şu şekilde kapaklarını, ağızlarını güzel gelen kurulayın. Sıkıca kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Yanlarında hiçbir şey kalmasın. Islaklık kalmasın arkadaşlar. Tuzları da atalım şöyle içine. Evet arkadaşlar, kapağını da kuruluyorum. Çok sıkı kapatın arkadaşlar. Şu şekilde iki kere çevirin arkadaşlar kapağını. Ondan sonra evet arkadaşlar, onları çöplemiş böyle kürdanla yapmıştım. Bunu da yapıyorum. Herhangi bir yerine batırın arkadaşlar. Üçer tane batırsanız yeterli. Üçer kere batırın. Yetiyor arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Evet arkadaşlar, bakın acı biberden atıyorum içine. Birkaç tane acı biber atın bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarımsağını da attım. Bakın arkadaşlar, altını çekmeyi unuttum onu. Evet, bu şekilde salatalıklarımı da koyuyorum. Üzerlerine ufaklarını koymaya çalışacağım arkadaşlar. Ufaklarını koyarsanız daha çok yer olur. O yüzden büyüklerini alta getireyim. Ufaklarını da bu şekilde ayarlayacağım arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, bu şekilde yapıyorum. Kütür kütür çok güzel oluyor. Sarımsak koyuyorum arkadaşlar. Biber koyacağım birkaç tane de. Acı biberlerden de koydum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir çay bardağı kadar da normal üzüm sirkesinden koyuyorum arkadaşlar. Yarısını birisine, yarısını da birisine ekliyorum. Bu şekilde yarımşar, birer buçuk bardak olmuş oldu arkadaşlar. Elma sirkemiz, üzüm sirkesi. Şekerini koyuyorum arkadaşlar. Çorba kaşığı, bildiğiniz çorba kaşığı. Bakın arkadaşlar, bu kadar şeker koyuyorum üzerine. Tatlı kaşığından fazla koyuyorum. Birer buçuk kavanoz olduğu için arkadaşlar. Evet. İkinci kavanozuma geçtim. İkinci kavanozuma da aynı tekrar nohut koyuyorum. Nohut arkadaşlar bozulmasını önlüyor turşunun. Yani istediğiniz zaman 2 sene de durabilir. 10 sene de açmazsanız 10 sene bile durabilir arkadaşlar. Hiç korkmayın. Yani bozulur mu diye. Bunu da bu şekilde yatıracağım arkadaşlar. Kalan da karışık turşuya koyacağım. Bakın arkadaşlar. Altına koydum bu şekilde. Turşumu ayarlıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle koyuyoruz. İkisini de bu şekilde koydum arkadaşlar. Kesi arkadaşlar, elma sirkesinden koyuyorum. Bakın böyle buraya koymak için biraz çay bardağı kadar koydum arkadaşlar. Bu bardağından çay bardağıyla birer bardak ikisine de elma sirkesinden ekledim arkadaşlar. Organik elma sirkesi. Bakın arkadaşlar. Tuzunu da ekledim. Bir kaşık tuz da buna koyuyorum arkadaşlar. Yarım şar daha koyacağım. Yarım kaşık buna. Evet arkadaşlar, yarım kaşık da öbür kavanozuma. Şöyle şu şekilde aşağıya indirelim tuzunu da.
Bastırırsak arkadaşlar belki çöker aşağıya. O yüzden şu şekilde birazcık bastıralım. Evet, suyumuz kaynadı arkadaşlar. Yavaşça ekliyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Kaynar suyumu döküyorum üzerlerine. Üzerinden taşasıya kadar koyacağım arkadaşlar. Kavanozları kaynatın, kapaklarını da kaynatın. Evet arkadaşlar, bu şekilde kaynar kaynar döküyorum. Evet, taşmayacak şekilde arkadaşlar. Altlarını güzel kurulayalım. Süper bir şey oldu. Kaynar suyla yaptım. İstediğiniz zaman arkadaşlar, isterseniz 10 günde açın, isterseniz 15 günde, isterseniz 2 sene sonra açın, hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Bu şekilde duruyor. Evet. Bu şekilde sıktırıyorum. İç kısımlarını bu şekilde silin arkadaşlar, kurulayın. Alt kısımlarını da kurulayın. Turşularımın ikisini de arkadaşlar bu şekilde sıktırıyorum kapaklarını. Var gücümle. Evet arkadaşlar, bu şekilde ağzını aşağıya kapayın. Kavanozları terse çevirin, kapakları iyice vakumlansın, sıcağıyla üzerlerini kapatalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel turşum oldu. Birer buçuk bardak sirke koymuş oldum. Bir bardak çay bardağına elma, yarım bardak da üzüm sirkesi ekledim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu şekilde yapabilirsiniz siz de. Çıtır çıtır istediğiniz zaman açıp yiyebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi bu şekilde yaptım. Çok güzel oldu. Kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olabilirsiniz. Beni desteklemek istiyorsanız, herhangi bir videolarımda haberdar olmak isterseniz arkadaşlar beni destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.